Hello guys. Good morning. Dün ağacımızı sökmüştük arkadaşlar. Bugün yerine taşıdık. Sizle onu paylaşacağım. Takip edin. Evet arkadaşlar. Dünkü ev bahçesinden söktüğümüz armut ağacımızı biraz önce buraya diktim. Yalnız olduğum için çekim yapamadım. Bu şekilde. Evet. Burada büyüyecek inşallah. Bu şekilde. Bu da geçen yılki getirip diktiğim vişne ağacı. Vişne ağacının üzerine kiraz aşlamıştım biliyorsunuz. Evet. Bu da aşının olduğu yer. İşte bu şekilde. Bu şekilde büyüdü arkadaşlar. Maşallah.